Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün Münafıkun Suresi 7. ayete devam ediyoruz. 11 ayeti toplam zaten. <clears throat> Geriye 5, yani bunu da bitirsek 4 ayetimiz kalacak. Bu ayet oldukça önemli. Yani aslında yukarıdan beri gelen ayetin, surenin en önemli, en kritik ayetlerinden birisi diyebiliriz. Yani bundan sonrası özellikle sonuna kadar çok önemli ama bu ayet en kritiği. Humüllezine, hum onlar. Onlar kim? Münafıklar. Çünkü yukarıdan beri münafıklar okuyoruz. Ellezine yekulune diyen kimselerdir. Onlar diyen kimselerdir. Ellezine kimselerdir, yekulune derler. La tunfiku, infak etmeyin. Yardım etmeyin. Alamen kimselere. İnde Resulillahi, Resulullah'ın yanındaki kimselere, sahabesine, peygamberin arkasından gidenlere yardım etmeyin. Parasal daha çok burada infak, parasal yardım. İnfak etmeyin. Hatta yenfazu, ta ki dağılsınlar. Çünkü burada bakın çok kritik bir şey. Münafıkların en çok zararı bizde nerede oluyor? Bu İslam ümmetini nereden çökertiyorlar? Ekonomilerini çökerterek. Müslümanların ekonomisine hedef alıyorlar direkt. Resulullah'ın yanındaki kimselere, yani sahabeye, onun arkasından giden kimselere yardım etmeyin, parasal yardım etmeyin, ekonomilerinin düzelmemesi için uğraşın, bozulması için uğraşın, iyileşmesi için uğraşmayın. Onlar yaşama, hayatta kalma mücadelesi, geçim derdiyle uğraşsınlar. Hatta yenfazzu, böyle olursa ne olur? Ta ki dağılıp giderler. Resulullah'ın yanında bir birlik oluşturamazlar, bir güç oluşturamazlar. Bu yüzden Müslümanlara parasal destek, İslam'ı yaşayan kimseler, İslam'ı dert edinen, dava eden kimselere parasal destek. O yüzden namazdan sonra en önemli şey zekattır. Zekatın en önemli kısmı nedir? Müslümanların geçim derdini ortadan kaldırmaktır, garanti altına almaktır. Böylece insanlar imanlarına tam sarılsın, İslamlara tam sarılsınlar ve tek bir vücut olsunlar, güç oluştursunlar, dünyaya hakim olsunlar. Bugün <clears throat> Filistin'e yardım etmemek ne kadar bir büyük ihanetse, yardım edilmesine engel olmak, Filistinler haindir, geçmişte ihanet ettiler, vatanlarını sattılar, Türklere ihanet ettiler gibi yalanlarla oraya infak edilmesine de engel olmak. Bu da bir ihanettir. Hain olan Müslüman olamaz. Dinine ihanet eden Müslüman olamaz. Çünkü ya eyyühellezine amenu la tehunullah ve rasule ve tehunu emanatkum. Ey iman edenler, Allah'a ihanet etmeyin, peygambere ihanet etmeyin ve size güvenilen alanlarda emanetlerinize de ihanet etmeyin ayeti oldukça aşikardır.
Yenfazzu dağılıp gitmek demek. Bir gücü şeysi olmamak, birliği olmamak. Herkes kendi başına, kendi dünyasında yaşaması demek. Bugünkü halimizi anlatıyor. Bugünkü halimizin en önemli kritik noktası neymiş? Bir ekonomik güç elde edemememiz, birleşemememiz, birbirimize destek çıkamamamız. Bu yüzden münafıklığı içimizde var ya da yok Allah bilir ama dışımızda yaşadığımız %100 kesin. Dolayısıyla infak eden, Müslümanlara destek çıkan, parasal destek olan kimseler de nifak bulunmaz. En hassas konusu, en önemli yeri burası. Namazında kusur olabilir, şunda kusur eksiği olabilir, bunda olabilir. Ama bir Müslümanın infakında fakirken de zenginken de mutlaka infak etmeli. Çünkü Allah Teala Kur'an'ın kendisine fayda vermesi için muttaki olma şart koşuyor insanlar, Müslümanlara. Muttaki olmanın birinci şartı namaz hassasiyeti olması, yani namazın önemini bilmesi, inanması, geçirse aksatsa bile bunda bir sıkıntı, bir suçluluk duygusu olması. Sonra da ve mimma razaknahum yunfikun. İşte gayba iman, namazı dosdoğru kılma ve zekatı, infakı hakkıyla vermek. Bu üçünü sağlayan bir kimse bu zamanda, bu ahir zamanda evliya hükmündedir. Sahabe hükmündedir. Gerçek Müslümandır. Bu üç hassasiyetten birisi de nedir dedik? Diğerlerini aksatsa bile imanda aksam olmaz ama namazda kusuru eksiği olsa bile infakta kusur eksik kabul etmez. Özellikle kritik zamanlarda. Dolayısıyla bunu ezberlerken şimdi bu ayetin yarısı buraya kadar. Humullezine yekulun. O münafıklar şöyle diyen kimselerdir. Burası bakın müpteda haber. Hüm müpteda. Ellezine yekulune. Burası da haber. Ondan sonra ne dedikleri? Şu onların sözü. Şu yekulunun mef'ulü yani. La tunfiku ala men inde rasulillahi hatta yenfazu. Yani üçe ayırabiliriz. Humullezine yekulun. La tunfiku ala men inde rasulillahi hatta yenfazu. Ta ki onun etrafı dağılıp gitsinler. Güçleri o kalmasın. Güçleri erisin gitsin. Sonra ikinci bölümü var ayetin. Velillahi Allah'ındır. Yani Allah katında var. Allah'ındır. Velillahi hazainus semavat vel ard. Burası da yine müpteda haber. Haber harfi cer aldığı için müpteda alamadığı için bunun haber olduğunu biliyoruz. O yüzden var anlamı katıyoruz. Allah'ın vardır ya da Allah'ındır diyoruz. Hazainus semavat vel ard. Hazainu müpteda, lillahi ise haberi. Bu hazineleri tanımlaması, isim tanımlamasıyla yapıyor. Göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Velakinnel münafıkûne la yefkahûn. Fakat münafıklar asla bunu anlayamayacaklar.
Burada neden göklerin ve yerin hazinesi Allah'ındır diyor? Müslümanlar birlik beraberlik olduğu sürece, birbirlerini desteklediği sürece münafıkların, burada münafıklardan bahsediyor. Münafıklar diyor onları desteklemeyin parasal olarak diye. Münafıkların, İsrail'in, Amerika'nın, Rusya'nın, Çin'in, Hindistan'ın vesaire yardımı olmasına gerek yok. Çünkü Müslümanlar birlik olduğu sürece ve birbirini desteklediği sürece parasal olarak ve her yönden göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. O hazineleri o zaman Müslümanlara şey yapar, ihsan eder ve Müslümanların ekonomik sıkıntısı kalmaz. Çünkü Müslümanlar devlet olduğunda Medine'de devletleşmeye geçerken ilk iş olarak Mescid-i Nebevi yapıldı. Namazın sembolü bu. İkinci olarak da hemen pazar yapıldı. Müslümanlar için bir pazar. Hatta ilk yapılan pazarı Yahudiler yaktılar. Suikast düzenledi, komplo düzenlediler. O pazarı yaktılar. Müslümanlara ekonomik gücü olmasın diye. Peygamberimiz bu sefer daha sağlam bir pazar inşa etti hemen yerine tekrar ve korumalar koydu. Ve böyle kısa bir sürede Yahudilerin oradaki hegemonyası, parasal gücü kırıldı ve ekonomik güç de Müslümanlara geçti. Dolayısıyla bu oldukça önemli. Müslümanların fırsat bulduğu, Medine bir fırsattı, bir imkandı. İmkan bulduğu ilk anda yapacağı şey namazlarını cemaatle kılabilecekleri camiler olacak. Bu camiler var ama içerikleri cami içeriği değil tabii, ayrı bir konu. Devlet dairesi gibi çalışıyor şu anda. Onu Allah'ın evlerine çevirmemiz gerekiyor. Yani cemaat imamla uğraşmamalı. İmam da cemaatin dininden, imanından ve o camiye yakın olanların namaza gelmesinden ve gelmemesinden mesul olduğunu bilerek, bunların hesabını Allah'a vereceğini bilerek, onların hepsinin amelinden, imanından, aile yapısı, her şeyinden, ekonomik gücünden, hepsinden o mahalle imamının, cami imamının sorumlu olduğunu bilerek bu şuurla hareket etme zorunluluğu var. Bunu gerçekleştirmek, diğer taraftan da ekonomik birlik, güç birliği oluşturmak zorundayız. Bu yapmadığımız sürece içimizde nifak tohumu her zaman var demektir. Her zaman yeşerecek demektir. Bu ikisi oldukça önemli. Tabi bu ikisinin üstünde ne var dedik? Gayba iman, iman meselesi var. Bunu münafıklar anlayamaz. Ekonomi okuyanlar, profesörler anlayamaz. İmanla bilim, bilimle iman tartılmaz. İman tartar her şeyi. Gücü, değerini iman verir. O yüzden bu ayet çok kritik bizim için. Tekrar belirtelim. Ayetimiz iki bölümden oluşuyor şu tı durayla. Birincisi münafıkların sözleri, en önemli sözler. Müslümanları nasıl yıktıklarını gösteren sözleri. Humüllezine yekulune. Onlar ki şöyle derler. O münafıklar ki, o münafıklar şöyle diyenlerdir. La tunfiku ala men inde Resulillah. Peygamberin yanında kimselere, sahabeye, Müslümanlara, onun izinden gidenlere, İslam'ı kucaklayanlara, dindarlara infak etmeyin, yardım etmeyin, parasal destek olmayın. Hatta yenfazu, ta ki güçleri gitsin, dağılıp gitsinler. Her kendi de geçim dertlerine düşsün. İkinci bölüm velillâhi hazainus semâvâti vel ard. İkinci bölümün birinci kısmı göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır.
İkinci kısmı ise, son kısmı ise وَلَاكِنَّ الْمُنَافِقِينَ لَا يَفْقَهُونَ fakat münafıklar bunu anlayamazlar, anlayamayacaklar. Evet, bugünkü dersimizde bu kadar. Bundan sonra 8, 9, 10, 11 ile de kısa bir ayette de sonuca varıyoruz inşallah.